Vel cema'a. Cemaat değil mi? Cemaat neyin zıttıdır? Tefrika, ayrılma, bölünme. Hani fırka hadisinde, bu 72 fırka hadisinde sizden öncekiler bölündü ya, niye bahsediyor? Hani o hadiste biliyorsunuz, duymuşsunuzdur illaki. Duymayanlara da kaynağını veririz inşallah. Ya Resulallah, nereden anlayalım onun doğru yol olduğunu? Ne diyordu Efendimiz? Ashabım yolu ve benim yolum. Şia ne yapıyor? Sahabelerin bazılarını reddediyor değil mi? Hani Hazreti Ömer'i, Hazreti Ebubekir'i onlar reddediyor mesela. Peki Efendimiz ne buyuruyor? Kurtulanların yolu hangisiydi? Sünnet ve cemaat yolu. Yani benim ashabımın yolu. Hidayetin şartı ne? Allah Resulü ve sahabe gibi iman etmek. Çünkü Allah'ın Resulü nasıl iman ettiğini bize ulaştıran kim? Sahabe değil mi? Allah Resulü nasıl iman ettiğini bize ulaştıranlar sahabeler. O zaman sahabenin kabul edilmediği bir İslam kabul edilmiyor. Yani sahabe olmazsa İslam da olmuyor. O zaman burada ne olmuş oluyor? Şia elenmiş oluyor zaten direkt başta. Kur'an diyor ki arkadaşlar, sahabe yoksa İslam da yok. Sizin iman ettiğiniz gibi sen ve sahabe işte o zaman kurtuluşa, hidayete ererler diyor. Hadisler sonradan yazıldı, güvenilir değil diyenler olabiliyor. Şimdi bunu diyenler, onlar da taklitçi. Nasıl bir taklitçi? Onu da açacağız şimdi. Hiç kimseyi taklit etmeyin diyorlar mesela bizlere. Şimdi Kur'an'ı okuyup da mana çıkabilen var mı aramızda? Kur'an'dan herhangi bir ayet okuyup, diyelim bir ayet okusak şimdi hep beraber. O ayetten mana çıkarabilen var mı aramızda? Bence yoktur, hocamız hariç. Var mı birisinde o ilim? İlim de yok bizde onu açacak. Peki tamam, Kur'an'ı okuduk, mana çıkaramadık. Ne yapmamız gerekiyor? Meale gitmemiz gerekiyor değil mi? Meale. Meale bakmalı. Peki o meali kim yazdı? A hoca veya B hoca, fark etmiyor, isim vermeyelim. Bu şekilde yine birini taklit etmiş oluyoruz değil mi? Çünkü o A hocanın yazdığı meali okuduğumuz zaman o hocayı taklit etmiş oluyoruz. Ve o kişinin hata etme payı var mı? İlla ki var. Peki yanlış mı, doğru mu meal verdi o meali yazan kişi? Senin kıyas, hani bizim kıyas yapma ilmimiz var mı? Kıyas yapabilir ilmimiz de yok. O zaman ne yaptı? Ne yaptı şimdi o kişi? Seni şimdi bıraktı Hint okyanusunda. Balinaların, köpek balıklarının ortasında bıraktı seni. Mezhep yok, mezhep de yok dedi. Kendin oku, kendin anla diyen kişi seni denizin ortasında bıraktı. Orada kaldın böyle. Nereye gideyim, ne yapayım? Orada adam kendi başına kaldı denizin ortasında. Şimdi kâle dedi, kafirun, kafir oldular. Bunlar yetmiyor. Hani sırf böyle Arapça bilmek de yetmiyor bu olayları açmak için, ayetleri tefsir etmek için. Yani sırf kelimeler üzerinden bir yere varamıyoruz. Peki o zaman kimi taklit yapıyorsun? Meali yazanı. O adamın mezhebine uymuş oluyorsun bir nevi. Ben o zaman insan bunu demez mi? Akıllı bir insan bunu demez mi? İmam Azam'a daha çok güveniyorum. İmam Azam'ı taklit ederim arkadaşlarım. Yani. Ben şahsen bunu derim. Şimdi A hocanın meal ettiği Kur'an-ı Kerim'e uyacaksam, A hocaya uymaktansa İmam-ı Azam'a uyarım ben arkadaş. Çok net yani. İmam-ı Azam'ın ilmi, fazileti, takvası mütevatir olmuş. Yani yalanda birleşmeleri imkansız. Talebeleri, okuyanları her kanaldan getirmişler ilimleri yani.
Ve şimdi bunlar diyor ki kimseyi taklit etme, Kur'an'a bak, meale bak, dinini öğren diyorlar. Arapça bilmesen de olur, Türkçe bilmesen de olur. Meale bak, dinini öğren diyorlar. Mealci doğru mu yapmış, yanlış mı yapmış, hak getire. Ve devam ediyor. O meale bakarak haramı, helali bul. Ne yiyeceksin, ne yemeyeceksin, kiminle evleneceksin, kiminle boşanacaksın. Hepsini mealden çıkart diyor bana bu adam. Meal yapan adam, mezhebe uyma diyen adam. Ya biz bu meali tercüme yapan adama dayanarak bütün dinin hükümlerini nasıl çıkaralım bir kere? Mealden, meal üzerinden. Bırak onu Şafii'yi, Hanefi'yi, mezhepsiz ol diyor. Yani dinsiz ol diyor açıkçası. Mezhepsiz ol diyen kişi dinsiz ol diyor sana. Ne demek mezhepsiz ol? Eşittir dinsiz ol. Niye? Şimdi ağır bir söz diyenler olabilir ama niye böyle? Çünkü mezhepsiz yaşayanın dini durumu yoktur. Hani adamın bir nerede kaldığı belli değil. O zaman bütün Kur'an'ı ve hadisleri bilmesi gerekiyor bu insan. Ben mezhebe uymuyorum diyen insan fıkıh, usul fıkıh bilmesi gerekiyor. Bilmez isen eğer ondan sonra bu helaldir, bu haramdır diyeceksin kendi kafana göre. Adam kendi kafasına göre bir din uydurmuş olacak o zaman.